Muratcığım hadi bittiyse kalk ellerini yıka.
Ben bir sobaya bakayım da sonra çıkarız.
Doydun mu annesinin güzeli?
Sıkma anne sıkma.
Hadi koş sen de babaya hadi bekletme.
Halam götürsün beni.
Günaydın.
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 Nasıl oldu boynun?
Daha iyi.
İyi aman üşütme. Rahmi sen de üstüne bir şey al, hava çok soğuk.
Çayını koyayım mı?
Sonra.
Günaydın.
Günaydın.
Enişte sütümü sonuna kadar içtim.
Oo, inanmıyorum.
Sonra halama.
İçti hem de koca bir bardak.
Peki kahvaltı güzel edildi mi?
Evet.
O zaman bir bakacağım. Oo, bayağı ağırlaşmışsın. Doğru söylüyormuşsun.
Hadi oğlum.
Eniştem götürsün bizi arabayla.
Ama daha kahvaltısını bitirmedi. Belki yetişir size yolda.
Hayırdır inşallah.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Sen gelmiyor musun?
Ben bugün işe geç gideceğim.
Ha. E tamam o zaman. Tamam.
Hadi güle güle. Babanın elini tut. Ne oldu?
Dün gece senin bahçede gizli gizli telefonda konuştuğunu gördüm.
Ne gizlisi be? Beyhan Hanım'la konuşuyordum.
Yalan söyleme. Bir adamla konuştuğunu duydum.
Ne duydun be sen? Ne duydun?
Sevgilinle konuşuyordun.
Bak nasıl iftira atıyor ya! Allah cezası seni!
Sen aşağılık bir yalancısın. Yalan söyledin bunca yıldır abime de bana da.
Manyak! Git be! Senin başının altından çıkıyor bunlar değil mi?
Ben hiçbir şey söylemedim. Ağzımı bile açmadım. Kendi kulaklarıyla duymuş.
Nereden duymuş? Ha? Ne duydunuz be? Kimseyle konuşmadım ben. Hiçbir şey konuşmadım. İftira atıyorsunuz. Günahtır be günah!
Artık yalan söyleme. Murat'ın abimin çocuğu olmadığını senin ağzından duydum ben.
Abi? Abicim.
Unutmuşum ben. Beslenme çantasını unutmuşum.
Abi çok özür dilerim.
Unutmuşum.
Rahmi.
Murat üşüyecek.
Rahmi gel, sana her şeyi anlatacağım. Vakti geldi madem. Gel.
Baba. Hadi.
Murat tamam, baban geliyor. Hadi gel arabada bekleyelim.
Arabayla mı gideceğiz? Yaşasın.
Hı hı.